Evet, part 2 geldi. Bu sefer bana bunu kim yaptığını öğreneceğiz.
Bu öğreten karı değil mi zaten yürüyordu?
İnşallah öğrenirim, görerim.
Hı.
Evet. Oh, orada.
Bu öğreten var zaten. Hep ondan oynuyor.
Her zaman yukarıya çıkıyor.
Ya bak şu an. Ben şimdi şu iyi mi oynuyor ya?
O aşağıda yürüyerek çıplak ayağına, o da yukarıda yürüyor ama.
Abi vallahi özür dilerim.
Yok ayaklar.
Vallahi özür dilerim abi ya.
İkisi de aynı anda gidiyorlar. Aynı düşünceyi düşünüyorlar anlayacağım.
Abi vallahi ya özür dilerim.
Ben yıllarca karı kocayız, ikimiz de aynı anda <laughs> hareket etmedik ya.
Abi yapma. Abi yapma.
Düşünmüyor.
Bilerek yapmadı.
İşte şey, elindeki olanlarla yetiniyor, öyle.
İşte bu.
Ya yalan ya da karı başka, adam başka.
Evet, hiç. Yani gerçek hayatta gördükleriniz yoktu. Sanal aleme inanmayın diyor. İşte diyor böyle yapıyorlar diyor. Hayatları, evleri etkiliyorlar, yuvaları yıkıyorlar diyor.
Yarın ona biri bir çiçek verse, birisi canım cicim dese,
Acık meyvesi işte kanacak, ilgi görecek, gidecek.
halbuki kafası çalışmıyor.
Da kadının şeyine, değil de boşa.
İşte bu.
Benim çocuğunu kötü geldi bana kaçtı.
Biraz şu.
Vay, bir kaçmış üç tane çocuğunu
Neyi?
Olmayacak mı?
Üç tane çocuğunu bırakmış, kaçmış.
Ah onu.
Elindeki altındaki işte altınını, parasını, otunu, bokunu yiyecek.
Hem de engel.
Hey, bir daha yapma lütfen. Bir şey yok ya. Hey, arkana bak. Arkamda ne var? Lan.
O da hastanedeydi.
Hayır.
Yani aslında biz çok görüşmüyoruz.
Hiçbir şey olmuyor. İşe yaramaz.
Öyle mi?
Demek ki sen çağırdın. Al bunu.
Neyse ya. Yani ilk buluşmamızda bu kadar sıkıcı olmak istemiyorum.
Bay bay.
Nasıl köfte baklava?